Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi, Dijital Lordlar. Çoğu falcı olmak üzere medyada 2024 ne getirecek röportajları var. Bizim pop iktisatçıların gelecek yıla dair öngörülerinin falcılardan pek farkı yok. Mesela kavramsal inceleme, analiz yok. Şöyle, dünyada sol iktisadi düşüncenin önde gelen ekonomistini sizlere tanıttım. Yanis Varoufakis. Atina'nın kuzey banliyösünde doğdu. Üniversiteyi İngiltere'de Essex'te okudu. Master'ını Birmingham Üniversitesi'nde ve doktorasını yine Essex'te yaptı. Marksisti. İngiltere, Britanya Komünist Partisi'ne üye oldu. Cambridge, Sydney ve Atina Üniversitesi'nde çalıştı. Hiç oy vermediği Yorgo Papandreou'nun ekonomi danışmanlığını yaptı. Papandreou'nun ekonomik algısının 5 yaşındaki çocuk kadar olduğunu söyledi. Solun ortak partisi Syriza lideri Alexis Tsipras ona hayrandı ve milletvekili adayı olmasını istedi. Varoufakis seçim kampanyasını motosiklet üzerinde yaptı. Herkesten çok oy aldı. Syriza hükümeti 27 Ocak 2015'te kuruldu. Varoufakis Maliye Bakanı oldu. Kendisine parasız danışmanlık yapanlar arasında Jeffrey Sachs gibi tanınmış iktisatçılar vardı. Neoliberalizme karşı bayrak açtılar. Kısa zaman sonra Başbakan Tsipras'la yolları ayrıldı. Tsipras Avrupa Birliği'ne kemer sıkayım siz de borcu indirin diyordu. Varoufakis AB'ye kemer sıkmam borcu indirin diyordu. Keza Varoufakis özelleştirmeye karşıydı. Asgari ücret ve emekli maaşlarını artırmak istiyordu. Dünyanın önde gelen ekonomistleri de Yunanistan planı hazırladı, kabul görmedi. Tsipras Avrupa Birliği ile anlaştı. 50 milyar avroluk özelleştirmeye karar verdi. Varoufakis istifa etti. Dedi ki, pek çok ekonomist krizlerin engellenebilir kazalar olduğunu düşünüyor. Bunlar kaza değildir. Bunlar kapitalizmin sonucudur. Genel olarak borç krizi değil, banka krizi vardı. Sorunu halka yüklemek için yalanlar söyleniyordu. İşte bu Varoufakis Tekno-Feodalizm adlı son kitabında günümüzdeki dijital çağın toplumsal, ekonomik ve siyasi dinamiklerini inceledi. Geleneksel kapitalizmin yerini hızla büyük teknoloji şirketleri alıyordu. Kapitalizm öldü. Daha da kötü bir düzene, tekno-feodalizme hoş geldiniz. Teknofeodalizm, büyük teknoloji şirketlerinin giderek artan güç ve etkisiyle karakterize edilen yeni gerici toplumsal düzendi. Geleneksel feodalizmde toplum genellikle toprak sahibi soylular, ağalar ve onlara bağlı köylüler arasında şekillenirdi. Teknofeodalizmde ise dijital devler, platformlar bu yeni feodal düzenin ana aktörleri olarak ortaya çıkmıştı.
Büyük teknoloji şirketleri geniş kullanıcı verilerine erişimleri ve dijital ekosistemdeki hakimiyetleriyle toplumu yönlendirebilme gücüne sahipti artık. Ve bu tekno-feodal düzende dijital platformlar dijital lordlar gibi davranıyordu. Kullanıcı verilerini kontrol ediyor, dijital ekosistemde belirleyici rol oynayarak bireyleri bu dijital ekosisteme bağımlı hale getiriyordu. Varoufakis'e göre teknofeodalizm, dijital güç odakları toplumsal eşitsizliği hızla artırıyordu. Büyük teknoloji şirketleri veri ekonomisinin merkezinde yer alarak ekonomik sistemi derinden etkiliyor ve toplumsal yapıyı biçimlendiriyordu. Bu da bireyleri dijital lordların hizmetine bağımlı hale getiriyordu. Büyük teknoloji şirketlerinin giderek daha fazla güç kazandığı, toplumu şekillendirdiği ve bireyleri bağımlı hale getirdiği bu feodal dijital düzenden kurtuluş için Varoufakis çözüm önerdi. Dijital güç odaklarının denetimini sınırlamak, bireylere daha fazla kontrol ve şeffaflık sağlamak. Ayrıca dijital haklar, veri gizliliği ve güvenlik gibi konuları daha fazla vurgulamak. Yani 2024 yılı değerlendirmelerini bu tür kavramsal açılarla analiz etmek gerek. Örneğin baksanıza, bu dijital feodal lordlara haber vesaire gibi içerik üretiyoruz ki bunlarla yetinmiyorlar. Para vermezseniz size yer vermeyiz diyorlar. Tam bir feodal sömürü düzeni.